Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru kanaldasınız arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan izleyicilerimiz tarafından konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciden tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'ın sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.